mister Beast ne yapmış? mister Beast. mister Beast'in yeni videosunu izleyeceğim.
Evet, bu
Çok...
videomuzda iki yüz elli bin dolarlık bir tatile
Bir saniye, mister Beast'in sesi değişmiş. Neden?
çıkıyoruz.
Bu çok güzel.
Gerçek mi bu? <laughs> Ve bu tatille yüz bin dolarlık bir başkana layık tatil arasındaki farkı göreceğiz.
PewDiePie.
Bu taraftan efendim.
Ayrıca Eyfel Kulesi'ni kapattırdığımız elli bin
Hadi chatim. Bu zamana kadar hayatımız boyunca kaç? Ben on senedir doğru düzgün tatile bile çıkmıyorum. Gelin beraber burada abimiz bizim yerimize tatile çıkmış sonunda. Kralım ya. Onun tatillerini yaşıyormuş hissiyatında gibi yakalayalım. Hadi bakalım.
dolarlık bir tatil. Buraya sımsıkı tutunuyorum. Ve bu bir dolarlık tatili de deneyimleyeceğiz.
Merak ettim.
Bu taraftan beyler, işte tatil yerimiz bu kulübe.
Hadi bakalım.
İçi bile görünmüyor.
Düzgün bir duvar yok Jimmy.
Neyse, en azından duvar var.
Çok iğrenç.
Bir
Kanka biz de herhangi bir yere gideceksin, bir dolar verecek. Türkiye'de şu yatağı siktir et. Şunu yere bile koymazlar yani. Bunun üzerinde siktir et, böyle tahtadan yer umurlarında dahi olmaz kanka.
dolar olduğuna inanmıyorsanız bakın.
Burası çok iyi.
Aa.
Oo, doksan üç centmiş.
doksan üç centmiş bir de.
Seni sahtekar.
Bir dolara yuvarladım. Bir doları bu yatak ki kalasların üstüne konmuş bir şilte bu. Bu kırık komodin ve tam çalışmayan bu ışığa ödedik.
Oo, şuna
Kardeşim <laughs> bizim burada burada hiç kim bilir elli liraya bile yaparlar bunu.
bak.
Son olarak tavandan gelen rastgele sesler de ücrete dahil.
Çok fazla. bir dolara iyi bile tatilleri.
Odada sesler duyuyordum. Meğerse tavanda rakun varmış. Birçok insanın otel odasında rakun olsa sinirleri bozulur ama biz nedense memnunuz.
Oo, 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 oo. Ha?
Çıkış saati ne zaman?
Yarın.
Ah.
Unutmayın, videonun ilerleyen kısmında yüz bin dolarlık bir tatil ve iki yüz elli bin dolarlık bir tatil bizi bekli...
Videoyu doğrudan oraya sardırsak
Of.
Olmaz. Acı çekmemiz gerek ki bu durumu mutlu anlarımıza kıyaslayabilsinler.
Kemalettin.
acı çekmemiz hoşlarına gidiyor.
Bu tek kişilik yatağa mı sığacağız yani?
Dört yatak isteseydik dört dolar ödeyecektik.
Önce şu kumu temizleyelim.
Dur.
Aa!
Aa!
Aa! Aa!
Rakun içeri girmiş.
Küçük bir çocuk gibi çığlık atmadım farz edin.
Ve sırada bundan on bin kat daha pahalı bir tatil var. Geceliği on bin dolarlık tatile hoş geldiniz.
Vay canına.
Aman tanrım.
Burası acayip güzel.
Hey dur, bu da ne böyle?
Bu otel
<laughs>
Amına koyayım.
odasında deniz anası var.
Yani bu çok lüzumsuz.
Aa, dışarıda havuz var.
Hem de özel havuz.
Bu film sahnesi gibi görünmüyor mu? Hani plaja açılan otel odası gibi. Vay be.
Burası özel plajımız mı?
Aman tanrım.
İnanılmaz.
Terik, su normalde bu kadar mavi olur mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Bu her şey dahil tatile devasa bir spa,
Aa, işte bu.
flamingo dolu bir park
Aa, dövüşüyorlar.
Oo, flamingolar.
ve sınırsız oda servisi de dahil.
Pekala, ne isterdiniz?
Ne varsa.
<laughs>
Buranın tek bir eksiği var, o da rakun olmaması.
Hey ufaklık.
Ama bu sebepten onları suçlayamam. Tabii buraya on bin dolar ödediğimiz için herkesin kendi katı da oldu.
Jimmy'nin odasıyla aynı ama en üst kattayım. Oo, hamak da varmış. Bence ıslanmadan üstüne çıkabilirim. Hop, hop, başardım.
Islandın ama.
Hey, manzaraya baksana. Chris!
Efendim.
Ah, yakaladım.
Üç, iki, bir.
<laughs> Hey!
Pekala, birkaç kural koyalım. Kural bir.
Evet.
Havuza yastık fırlatmak yok.
Ya.
Kural iki. Üzgünüm Terik. Ve şimdi oteli meşhur eden özellik. Bu akıl almaz
Oğlum mister Beast'e alışamadım şu an ya. Sanki oğlum... Oğlum diğer adam çok iyi sesleniyordu. İnanılmaz profesyonel bir herifti. Gerçekten dublajda birebir bambaşka bir mister Beast izliyordum. Bu adam... Abi rica ediyorum şunu seslendirenlere söyleyeyim. Bu adam kötü ya. Yanlış anlamayın. İşinde de aşağılamak istemiyorum adamı ama. Abi diğer mister Beast'i getirin kardeşim. Bu çok kötü. Gerçekten kötü ya.
devasa havuz kişisel plajımıza kadar uzanıyor.
<clears throat>
Su nasıl taşmıyor burada? Benim çok fazla sorum var. Tatile getirdiği çocuklarını havuzda oynarken izleyen bir baba gibi hissediyorum kendimi.
Duyguları yok oğlum bunun.
Wow! Wow!
on bin dolarlık tatil inanılmazdı ama dünyanın öbür ucundaki sıradaki tatilimizin yanında hiçbir şey. Sırada Paris'teki elli bin dolarlık tatilimiz var.
Baget.
Çok iyi.
elli bin dolarlık tatilimiz tamamen özel ve lüks bir feribot turuyla başlıyor. Bu da ne? Aa, motoruymuş. Dostum hangi yıldayız? bin sekiz yüz beş mi? Terik Terik, o adama zoom yap. Bizi çekiyor. Hey!
<laughs> O da el sallıyor.
YouTube kanalın var mı? Aa, şey, <laughs> sanırım dilimizi bilmiyor. Bu tatilin kapsamında mükemmel yemekler, tam kapsamlı bir şehir turu, pekala ve harika manzaralı lüks otel odaları mevcut.
Biraz romantik değil mi?
Evet, Chandler'la öpüşsenize. Ve son olarak çok pahalı bir sürprizimiz var. Millet eminim merak ediyorsunuz, elli bin dolarlık bir tatildeyiz ama elli bin dolar tutacak hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Evet, nerede? Sürpriz nerede?
Tam arkanda.
Arkada Eyfel Kulesi var.
Nasıl yani?
Evet. Eyfel Kulesi'ni gezmek için kapattırdık.
Bir dakika, gerçekten mi?
Evet.
Paranın ne kadarı Eyfel'e gitti?
Neredeyse tamamı. <laughs> Şu an Eyfel Kulesi'ndeyiz.
Sanki kaçak giriyoruz.
Hayır, şaka yapmıyorum. Hepsi bizim. Başka kimse yok. Hemen içeri giriyoruz.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Adam Eyfel Kulesi'ni kapattırdı kanka parayla.
Yasa dışıymış gibime geliyor.
Çoğu zaman burası ana baba günüdür. Ama kulenin tamamını kapattırdığımız için kulenin tepesine çıkmayı deneyeceğiz. Tabii en tepesinden bahsediyorum. Beyler, daha fazla oyalanmayalım hadi. Yukarı çıkarken yerden elli yedi metre yüksekteki dünyaca ünlü restoranın bulunduğu birinci katta durduk.
Eyfel Kulesi'nin içine restoran mı varmış? Ben restoran olduğunu bile bilmiyordum Eyfel Kulesi'nin içinde. Abi ben... Oğlum bunlar ne ya böyle? Vav, keyiflere bak. Rahatlığa bak, Eyfel Kulesi'nin içinde yemek falan yiyorlar.
İşe bak.
Abartma mı? Ne abartacağım? Yemin ederim bilmiyordum lan.
Eyfel Kulesi'nde kimse yok ama bizi restoranın ücra köşesine koymuşlar.
Bu da Eyfel Kulesi'nin zirvesine çıkan asansör. Korkutucu görünüyor. Açıl susam açıl. Sağ ol. Bak evim buradan görünüyor.
Şu an Fransa'dayız.
Buradan oteli de görüyorum.
<laughs> Aa, kulaklarım çınlıyor.
Baksana ne kadar yüksekteyiz. Pekala bakalım manzara nasılmış. Aman tanrım.
Aman tanrım.
Buradan tüm şehir görünüyor.
Dostum çok güzel.
Terik, çıkmamız gereken yüksekliğe baksana dostum. Çık çık bitmez burası. Ben zirveye yaklaştık sanıyordum.
Yukarı çıkıyoruz.
Şu an zirveye çıkıyoruz.
Oğlum.
Bir zamanlar burası dünyanın en yüksek yapısıydı.
Çok iyi.
Atlasam mı şimdi?
Hayır, kımıldama.
<coughs>
Hadi beyler, beni takip edin. Yolun gerisinde asansör yok, merdiven çıkacağız. Aha, burada rüzgar çokmuş.
Çok yüksekteyiz.
<laughs>
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Aa, Terik, kamerayı sakın düşürme. Şu an yerden iki yüz yetmiş dört metre yüksekteyiz. Ziyaretçiler en fazla bu noktaya çıkabiliyor. Ama burası bugünlük bizim olduğuna göre bir sürprizim daha var. Kapının arkasında ne var?
Merdiven.
Aslında söyledim mi ki? Nereden biliyorsun?
Buradan görünüyor.
Yani evet, merdivenler var ama buradan en tepeye çıkılıyor. Kimsenin çıkmasına izin yok.
Aa tanrım.
Aman tanrım.
Uf.
Aman tanrım.
Dostum.
Çıkmamıza izin var mıdır?
Bilmiyorum. Ha ha, bu çok korkutucu.
Oh.
Korkuluk tam belime geliyor. Buraya sımsıkı tutunuyorum şu an.
Buranın neden turistlere kapalı olduğu belli.
Kameraman şu an şehrin öbür ucunda ve bizi kayda almaya devam ediyor.
Oğlum çok iyi.
Yaklaşık iki kilometre ötede. Lens yeterince iyi ise elli bin dolarlık tatil için el salladığımızı görecek. Kabul edin, bu çok güzeldi değil mi çocuklar? Ne dersiniz?
Bu inanılmaz.
Şuraya bak.
İnsanın hayatta bir kere başına gelir.
En güzel kısmı için hazır mısınız? Bir YouTuber'ın neden bu kadar gücü var bilmiyorum ama ışıklar!
<coughs>
Aa işte bu.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Amına koyayım.
Sanki diskodayız.
Oğlum tamam.
Vay canına.
Millet bu işe yarayacak mı bilmiyorum ama bekleyin.
Kanka. Kanka son seviye.
Tüm ışıklar kapansın.
Kanka son seviye. Bitti yani, kepenkler kapandı. Daha da üzeri yok ya.
Oha!
Bu gerçekten taşak ister beyler bu arada. Yani bir e, yani bir kültüre dokunacaksın, ışıklarını yaktıracaksın, kapattıracaksın.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha.
Çok büyük bir taşak ister bu.
Zifiri karanlık.
<laughs> Eyfel Kulesi tamamen karanlık. Buradaki milyonlarca Fransız şu an ne düşünüyor acaba?
Ebonivon aşığı daha.
Beni bu kuleden derhal indirin. Elimde neden bu güç var bilmiyorum. Şimdi de yüz bin dolarlık tatil için İsviçre'ye gidiyoruz. Ama bu sıradan bir tatil değil. Bu otelde beş santim kalınlığında kurşun geçirmez camlar ve tüm binayı kapatabilen bir acil durum butonu mevcut.
Oh.
Güvenlik seviyesi çok yüksek çünkü bu otelde dünya liderleri, başkanlar tatil yapıyor. Sidemen de buralardaydı ve ben de davet ettim.
Aman tanrım!
Oo, oh, oh, oh.
Burası yemek kokuyor.
Ne ararsan var baksana.
Çok iyi.
Ne?
Çok çılgın.
Kanka işte bak Illuminati, Mason tarikatları falan paso buradalar, anladın mı?
Vay canına.
Burası Avrupa'nın en pahalı teras kat suiti.
Burada toplantı yapıyorlardır.
sekizinci katın tamamını kapsıyor. Onlarca oda mevcut ve tonla çalışan gece gündüz hizmete hazır ve yemekler kesinlikle inanılmaz.
İster misin? Evet, bence istersin.
İşte bu.
oh. Diğer misafirlere kıyasla bizimkiler sizce nasıl?
Ee...
<laughs> Yani diğerlerine kıyasla daha mı aptallar? Dediğim gibi dünyanın en güçlü liderleri burada tatil yapmayı tercih ediyor. Bill Clinton bile burada kaldı ve suikaste de uğramadı. Yani gayet güvenli.
Güvenlik önlemi olarak burada kurşun geçirmez camlarımız mevcut.
Yani bu, bu bile kurşun geçirmez mi? Vay canına.
Epey sağlammış.
Umarım öyledir. Ben de başkanım.
Bu arada tavana keskin nişancılar konumlandırabiliriz.
Keskin nişancılarınız mı var?
Kanka oğlum bu nasıl bir yer? Oğlum nasıl bir para bunlar? Ne yapıyor kanka? Keskin nişancı değil ya be kardeşim ya.
Sideman adına pazarlık yapma yetkin var mı?
Elimden geleni yaparım.
evet, Şey ya, bu pazarlıkta işime yarar. Yüzde on hissenizi istiyorum.
Peki ne kadar?
Senin söylemen lazım, sen söyle.
iki yüz milyon Jimmy.
iki yüz milyon. Tamam, acil durum butonuna...
<laughs>
Olamaz.
Yalan yok. Buraya geldiğimizden beri o tuşa basmak istiyorum. Bunun iyi fikir olduğunda hemfikiriz.
Hayır.
<laughs> Carl, sen Bill Clinton'sın ve tehdit altındasın. Butona bas. Pekala, butona bastı. Aa dur dur. Kapının kapandığını gördüm.
Ne?
Kilitli mi?
Orada mısınız?
Bir dakika, burada kilitli mi kaldı?
Evet, kapı da kapalı. İki dakikalığına çıkmıştım.
Hangi buton açıyor ki?
Butona bastıktan sonra açamazsın ki.
Butona tekrar basarsanız polis gelir ve ağır ceza keserler.
Bir daha basma sakın. <laughs> Hep merak etmişimdir. Acaba bir başkan mesela...
İkinci defa bastığında kanka polis geliyor. Birinci defada kepenkler kapatıp güvenlikler geliyor. Yani.
McDonald's'a nasıl gider? Bakalım başkanlar nasıl seyahat ediyor.
Harbi yani.
Görünüşe göre eğer başkansanız her yere korumalarla gitmeniz gerekiyor. Yani yola çıktığınızda... Aa, konvoy var.
Aa, burada bir konvoy var.
Hangi arabaya bineceğiz?
Üçüncü veya dördüncü.
Genelde üç veya dördüncü mü dedin?
Evet.
Peki
Dostum siz bunlara para mı veriyorsunuz? Türkiye'de çok sıradan bir gün.
hangisi en tehlikelisi?
İlk araba.
Biz bunu hep yapıyoruz zaten ya.
Nolan, bence sen ilk arabaya bin.
Tabii olur.
Tamam.
<clears throat>
Benimle kim geliyor? Harry hadi gel. Harry ve Chandler.
Bence başkan orada oturmuyor.
Normalde yanımda korumalar olması gerek ama şey sizinle idare edeceğiz.
Buraya sıkışı ver dostum, sıkış. Hangi başkan McDonald's'a gider ki?
Hocam açılmıyor mu? Hey, keyifler nasıl?
Ama bak şimdi vurulacağız.
Aha, olamaz.
Vurulacağız.
Aa, bunu yapabildiğimize inanamıyorum. Delice bu. Görünüşe göre konvoyla seyahat edince insanların da dikkatini çekiyorsunuz. Nasıl keyifler?
Bu çılgınca dostum.
Dikkatlerini iyice çektik sanırım. Başkanmışız gibi video çekiyorlar. Çok tuhaf.
Tabii McDonald's seyahati de biraz tuhaflaştı. Affedersiniz.
Oğlum şu an bunu video için gören insanlar mister Beast'i aa hiç böyle şeyde göründükleri gibi değil ya. YouTube'da çok samimi duruyorlardı. Yanında tonlarca koruma var, nasıl dolaşıyor adama bak falan derler ya büyük ihtimal.
Neler oluyor?
<laughs> Güvenliği aldırmayın.
Jimmy, sence bu Eiffel'den daha mı iyi?
Aa,
Nuggetların tadına bağlı.
<laughs> Evet.
Elbette şu ana kadarki tüm tatiller harikaydı ama bir sonrakinin yanında hiçbir şey.
Derler, derler.
Son tatil rotasyonumuz dünyanın bir başka ucunda.
Oğlum daha ne olabilir ki?
Şimdi de iki yüz elli bin dolarlık tatil için Japonya'dayız. Ve burada özel bir misafirimiz var. Bence sonuna kadar izlemek isteyeceksin.
Of abi.
Geldi benimki.
Tatile valizlerimizi Japonya'nın en pahalı oteline bırakarak başladık.
Benimki geldi.
Burası devasa. Otel odası yankı yapıyor sanki.
Kralım geldi, kralım.
Ve ardından Tokyo'yu daha yakından tanımak istedik. Şimdi de şehrin sokaklarında Mario Kartlar süreceğiz.
<laughs>
Özel Mario Kartlar kiraladık ve Japonya trafiğine karıştık.
İnsanlar bize bakıyor. Bence bunlar trafiğe çıkmaya uygun değil.
Yanımdan gerçek arabalar geçiyor. Baksana ne kadar çok insan var burada. Dünyanın en yoğun yaya trafiği burada ve biz de tam ortasından geçiyoruz.
Aa, Tokyo'da go-kart sürüyoruz. Go-kart!
Dostum, Japonya'ya bayılıyorum. Burası çılgın. Bir sonraki istikametimizde kılıç ustası Yoshioki Sumida ile tanışacağız. yirmi altı yıldır katana ile çalışıyor ve bize samuray sanatına dair özel bir ders vermeyi kabul etti.
Asiktir.
Hepimizin birer katanası var ve ilk dersimiz kılıç savurma teknikleri.
Kıyo.
Tabii düşündüğümüz kadar kolay değildi.
Of.
Olamaz. Bir de oraya zoom yapıyorlar.
Sonra sıra bana geldi. Beyler, sizce başaracak mıyım?
Evet.
Evet, halledersin.
Evet. Tabii ki.
Güzel.
Hey! Bizimkiler ne yapacak görelim.
Oğlum iyi lan.
Bunu nasıl yaptım?
Ardından usta bize bu harika katanayı hediye etti. Bunu hak etmiyorum ama teşekkür ederim. Ve bu çeyrek milyon dolarlık bir tatil olduğundan dünyanın en prestijli sushi ustasını tuttuk.
Oğlum çok güzele benziyor.
Tabii yüzen restoranıyla birlikte.
Aman tanrım.
Louis Vuitton altlıkları var.
Aşçı tüm yemekleri hemen yanımızda hazırlıyor ve bir ustayı işinin başında görmek en güzel yemek deneyimlerinden biriydi.
Oo! Hmm, hmm,
Aman tanrım.
Ağzım sulandı.
Kuşlara ton balığı verebiliyormuşuz.
Yemem böyle şeyler ama karnım aç herhalde.
Al bakalım ufaklık. Nasıl yakaladı gördün mü? Ve hesabı ödedikten sonra da hayatımda gittiğim en çılgın yere gittik.
Teşekkür ederim.
Pekala, beni takip edin.
Kanka ne ödediniz adama amına koyayım. Kartonda çıkartıp verdiniz oğlum, ne ödediniz herife la kanka?
Burayı komple kiraladım. Ama önce çoraplar çıksın.
O neymiş?
Burayı bir sanat müzesi gibi düşünün.
Aman tanrım.
Tüylerim diken diken oldu.
Şu an
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Sanki şey hissiyatı verdi bana. Dünyanın sonu. Dünyayı geçiyorsun, kainatı bitiriyorsun, Samanyolu galaksisini geçiyorsun. Bir sonu burası dünyanın hissiyatı veriyor.
gözlerime inanamıyorum.
Sence öldüğünde gördüğün şey bunun gibi midir?
Herhalde.
Burası nedir böyle?
Aman tanrım.
Burası normalde insan kaynıyor ama bu özel deneyim için burayı tamamen kapattırdık.
Bu yaptığımız en güzel şeylerden biri olabilir. Dostum, bunlar balık mı?
Oğlum çok epikmiş lan.
Bir müzede bir havuzdayız ve sanal balıklarla oynuyoruz. Bu bir tatilde yapılabilecek en özgün şey olmalı.
Dur, balıklar etrafımızı sarıyor.
Allah Allah.
Sence etrafımızı sarmayı nasıl
<clears throat>
Bizi sevdiler.
düşündüler?
Balık mı bunlar?
Şimdi de etrafa yayılıyorlar.
Hepiniz acıkmışsınızdır. O yüzden şu an robotlar tarafından işletilen bu restorana geldik.
Gerçek balık mı?
Ne?
Robotlar taraf amına koyayım, dünyayı ele geçirmeye başlamış piç kuruları kanka. Sikeceğim mi lan beni ha?
Oğlum yarrağımı sikersin. Prezident bir çıkardı mı patatesin. Hiçbir bok yapamazsın bana. Gör gör. Lokanta işletiyorlar. Burada bir tane hava üfleyemiyorsun. Yapam yapabildiğin hiçbir şey yok lan senin. Ezik bak. Bak jenerasyonlarına bak. Görüyor musun? Amcık izliyor musun? İzle. Şuraya bak. Bana kodum. Havayı zor üflüyorsun havayı. Şuraya şuraya bana. Allah belanı vermesin senin.
İsmim Pepper.
Bize masa ayarlar mısın Pepper?
Görsün. Görsün de örnek alsın oğlum. İlerleyen zamanlarda bir kendi bir fikri olursa en azından bir şeyler yapsın.
Tabii. Rahat bir yer bulalım.
Bu mekanın tamamını rezerve ettik. Yani bizim dışımızda sadece robotlar var.
Yemek robotu geldi.
Bir dakika, yani yemeği robot mu getiriyor?
Tüyleri kabarık çirkin bir robot.
Pepper nedense gözlerini Chandler'dan ayırmıyor.
Bu inanılmaz.
Pepper Carl'ı sevmedi.
Dostum ben ne yaptım ki?
Millet, karnınızı iyice doyurun çünkü bir Luna Park kapattım ve yarın orada PewDiePie ile buluşacağız. Ki bu çılgınca. Çünkü PewDiePie benim eski dostum sayılır.
Oo.
mister Beast, ben de ne zaman gelirsin diye bekliyordum.
Ona T-Series kanalıyla abonelik yarışında yardım
<laughs>
Asiktir ya.
etmiştik. Telefonunuzu alın, YouTube'a girin, PewDiePie'yi aratın ve abone olun. Bir noktada onun takipçi sayısına yetiştik.
mister Beast'in takipçi sayısı benimkini geçti. Sanırım çektirdiğimi şimdi kendim çekiyor. Ama sorun değil, Jimmy bunu hak ediyor.
Uzun zamandır arkadaş olmamıza rağmen hiç yüz yüze tanışmamıştık. Yani uzun süredir tanışmayı beklediğimizden bu Luna Park'ın tamamını kiraladım. Burası Fuji-Q
Oğlum PewDiePie oğlum ne taşşaklı adamdı ya. Harbi ne taşşaklı adamdı PewDiePie. Hala daha bence yani YouTube'un en gözde adamlarından biridir. Uzi Uzi Ege.
Highland. Tüm Japonya'da en korkunç oyuncakların olduğu Luna Park. Genelde burada binlerce insan sırada bekler ama her zaman olduğu gibi burayı da kapattırdım.
Baba. İmparator oğlum, imparator.
Neye istersen binebilirsin. Gerçi lafımı bitirmemiştim ama neyse.
Şimdi bu roller coaster'a tek başıma bineceğim.
Bu gördüğünüz dünyanın en keskin inişlerine sahip roller coaster'ı.
Of.
Korkuyor musun?
Evet.
İyi eğlenceler. Onun adına ben korktum. Ve söz verdiğim gibi YouTube'un babası PewDiePie Luna Park'ta bizimle
Çok iyi. Oğlum adamın mister Beast bile çağrışa bak, YouTube'un babası diyerek çağ. Oğlum şu adamlar YouTube'un en taşşaklı herifi ya.
buluştu. Gerçi planladığımızdan biraz geç geldi çünkü ona yanlış gün verdim.
Asiktir. Bayılıyorum.
Üzgünüm Felix. Ve Luna Park'taki en çılgın roller coaster'a binmek istedi.
Neden korkuyorsun?
Roller coaster'lardan çok korkarım.
Bu tam tur dönmüyor bile.
Felix binerse ben de binerim.
E, gidelim.
Çok korkuyorum.
<laughs>
Bineceğim, bineceğim tamam.
Oğlum bir şey söyleyeceğim, bekle. PewDiePie'yi ben hep yabancı izlediğim için ben bir normal sesini duymak istiyorum ya. Alt yazıyı bir saniye bir Türkçe yapacağım. Gerçek bir orijinal sesini duymak istiyorum herifin.
Bayağıdır. Ses parçası nerede? İngilizce orijinal.
Doesn't spin at all. I'll ride it if Felix rides it. Let's go! I'm terrified.
<laughs> I'll do it. I'll do it. If I die on this roller coaster, you guys are gonna feel terrible.
You take your shoes off?
Anything that could fly out.
That's how you know it's bad.
They don't even trust us with shoes on this ride.
You got this. You'll be fine.
Bakalım. Hadi bakalım. Şimdi vakti geldi mi o zaman?
بخير. غير صحيح، كان ذلك أسوأ كوابيسي. أنا خائف، لا أريد فعل هذا.
أنت تخيف.
Roller coaster. Roller coaster C dört. <laughs> Ala hazbin tıklıntit. Oğlum Japonca da yapalım. Mesela bir anime karakteri de olsunlar.
何があっても吐くなよ。
怖いな、選択ミスだろ。乗るなら優しい乗り物が良かった。
俺も本当はよく知らないんだ。
どこかできゅうじゅうどに急降下するって。
Nande bu hareketi bu hareketi nasıl yapabildi? Bu çakra gücü aşırı derecede fazla. Hayır.
Var.
<laughs> Beni korkutuyorsun.
Beni neye bulaştırdın?
Beni buraya getiren sensin.
Ama bilmediğimiz bir şey vardı.
Dur, olamaz. Hayır.
Roller coaster geri geri gidiyor.
Neden Geriye gidiyoruz?
<laughs> Aa, bunu neden yapıyorum ki?
Aman tanrım, ters döndü.
Aa!
Jimmy!
Aa!
Çok çılgın bu.
Çılgınlık.
Bindiğim en iyi roller coaster.
Aman tanrım. Felix, biz ne yaptık böyle?
Ağlıyorum.
En iyi roller coaster.
Gözümden yaş geldi.
Ah.
Seninle tanışmak güzeldi Jimmy. Şimdi gitmem gerek.
Ah, pekala.
İlk virajda bağırmaya başladım.
Bu da ne?
Teşekkür ederim.
Ben hiç bu kadar <laughs> sert patates yemedim.
Abone sayımı geçersen öyle olur.
Sen olsan ne yapardın?
<laughs>
Aa Felix, geçtiğim için üzgünüm ama beni böyle tehdit etmene gerek yok.
Hmm, güzelmiş.
Ha, güzelmiş. iki yüz elli bin dolarlık tatil de böyleydi. Felix, kapanışı sana bırakıyorum.
Çak bir yumruk.
Bir saniye. Burası böyle dinlenmez. Brofest dediğini duymam gerekiyor. Brofest dediğini duymam gerekiyor.
two hundred fifty thousand dollar vacation. Felix, can you transition us?
Brofest.
Oh, içim rahatladı. Hello guys, my name is PewDiePie and I'm gonna show you. Oğlum üç virgül beş milyon. Ya bu adam nasıl bir domine etti kanka bu adam piyasayı ya. Bana ee, şu K-Drop'u kapatacağım. K-Drop'u sonlara doğru yapmak istiyorum. Şu an o enerjiyi yok etmek istemiyorum. Bana böyle